Dostlar selamlar. Bugün nasıl ücretsiz bir şekilde M T A sunucusu veya SAMP sunucusu açabileceğinizi göstereceğim. Lemehost adında bir sitemiz var. Açıklamada linkini veririm. Bu linke girerek arkadaşlar ee, giriş yapıyorsunuz. Fakat giriş yaparken şu an ekranda gözükmüş olması lazım. Facebook veya Google hesabınızı kullanmanız gerekiyor. Çünkü bu adamlar e, hani her açılan hesaba V D S veremez. Yani öyle bir şey güç yetmez. Hesabınızın bot olmadığını kanıtlamak için bir şey bağlamanız gerekiyor. Ondan sonra yüksek ihtimal sizi bu ekrana atacak. Buradan Create Server diyoruz. Ee, Game Hosting'e giriyoruz. Buradan herhangi bir sunucu açabilirsiniz. Minecraft sunucusu veya C S G O. G T A diyoruz. Ee, hemen şuradan M T A diyoruz. Gördüğünüz gibi buradan alabiliyoruz. Hemen Avrupa, e, Almanya'dan alalım. Gördüğünüz gibi bu bir tane sunucumuz geldi elimize. Heh, sunucu birazdan gelecek kendisine. Bakın şurada gözüküyor zaten. Tamam dostlar. Ee, şu an gördüğünüz gibi direkt açıldığında kendi sunucuyu açtı ve sizin elinize verdi I P'yi de. Şuradan görebiliyorsunuz. Buna nasıl bir şey yüklerseniz File Manager'a giriyorsun, tamam mı? Burada zaten e, sunucu açmayı biliyorsan her şeyi yaparsın. Size e, şunu söyleyeyim. Buradan ya öyle çok büyük bir sunucu açamazsınız. Hatta buradan sadece arkadaşlarınızla girmek için bu sunucu açabilirsiniz. Çünkü yani kusura bakmayın ama bu kadar bu değerlerle yani bir sunucu açan varsa helal olsun kanka yani. Ama açmasa daha iyi yani. Boşu boşuna uğraşır. Bu değerlerle sunucu açamazsınız, söyleyeyim. Ee, sadece arkadaşlarınla falan oynayabilirsin. Hani beş, maksimum beş kişiye çıkarsın ya, o kadar. Ee, onun dışında buralardan sunucu halledebiliyorsun bir şekilde. Anladın zaten sonları, start stop falan. Onun dışında başka bir şey yok. Ee, bu bilgisayardan bağlanma olayı vardı. Onu ben halledemedim. Onu da gösterecektim. Onu gösteremedim. Neyse. Şimdi bir sunucumuza giriş sağlayalım hemen. Ee, evet dostlar, şimdi gözünüzün önünde sunucuya giriş sağlayacağım. I P'yi kopyaladım. Geldim M T A'ma. Hemen şuraya yapıştırıyorum. Bağlan diyorum. Gördüğünüz gibi giriyor. Evet, oyuna giriş sağladık arkadaşlar. Bu kadar basit sunucu açmak. Tabi bu sunucuda fazla büyük şeyler yapamazsınız. Yani maksimum arkadaşınızla bir şeyler yaparsınız. Veya hani ee, bir script test edeceksiniz veya neyse yani bunu kısaca buraya sadece arkadaşlarınla girebilirsin yani. Veya rastgele tanımadığın biri gelirse şansına girer. Onun dışında ben söyleyeyim, bu sunucuda hiçbir şey yapamazsınız.
Ee, hemen şöyle konsolda göstereyim size. Gördüğünüz gibi e, şurada gözüküyor girişim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın. Görüşürüz.